Ne oldu? İsmimi beğenmediniz. Pertev rahmetli babamın adı. iki yüz on altı bana çok soğuk geldi kapı numarası gibi.
Bak efendi, çocuk saf diye kandırabileceğini mi zannediyorsun?
Uzatma çarıklı kurnazı. Kaç para istiyorsun? Al beş.
Lan pembe panter, bizi satın alacak parayı daha darphane basmadı. Ne anlatıyorsun sen?
Pembe panter mi? Çok iyi fikir. Esnafmışsın. On bin daha.
Kaç var orada? Yüzlük mü onlar?
Bunlar yüz on, on beş, tamam elli. elli, altmış, altmış beş.
altmış beş mi? Bunun içinde ne var? elli mi var?
Yüz bin teklif ediyorum.
Yüz. O zaman bir dakika.
Elli, yüz.
At. Abi on beş burada.
Kardeşim.
İki, yüz on beş oluyor o zaman.
on beş, yüz. Bir dakika yüz.
iki yüz.
Elli, yüz.
Sen kaç teklif ediyorsun abi?
Kardeşim ben sana yüz teklif ediyorum.
E on beşi verdim, burası iki yüz on beş oldu.
iki yüz on beş fazla.
Al bunu, al bunu.
Al kardeşim bırak. on beşi bırak.
Bunu beş yüzlüklerde yüz tane mi var?
Evet.
E tamam o zaman bu yüz, bu iki yüz, at bu on beş. on beşi al.
on beşi bırak. on beş.
Arif.
Arif Bey'le para konusunda anlaştık. Her şey yolunda.
iki yüz on altı.
Tüh.
iki yüz on altı.
Yazıklar olsun.
Oğlum, oğlum dur lan. Yanlış anladın lan, manyak mısın sen? Yaşar Usta trade'ine girecektim. Bak beyim diyecektim şeyde. Yanlış anladın.
Paranın sıcak yüzü ha?
Lan ne alakası var, hepsi eski para. Ne işime yarayacak benim? Yüzüne atacaktım lan. Filmlerde oluyor ya oğlum, yüzüne atıyor ya. Heves ettim lan.
Olsun be Arif. Canın sağ olsun. Pembe şeker için burada olduğumu biliyorsun. Demek ki Besim Bey'in teklifini kabul ediyoruz. Para senin için okeyse.
Oğlum saçmalama lan. Çıkar çabuk şunları, gidiyoruz buradan.
Gitmiyoruz.
Bak robot, canımı sıkma benim ha.
Bırak kolumu. Ha dostlar, bu güzel günü dansla kutlayalım dolayısıyla.
Oğlum kendine gel bak.
Ben bir robotum, bu da benim dansım.
Yeter! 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 Yeter be!
Bana bak Cilalı İbo, haddini bil. Burası ahır değil.
Ahır değilse bu kadar sığırın ne işi var burada? Zeki Müren çıktı mı ayıp olmasın çünkü. Çıktı. Şu üstündeki kıyafeti çıkar, hemen gidiyoruz buradan.
Arif Bey ne derse o. Çünkü kendisi benim babam olur. <laughs>
Oğlum senin pilin mi yerinden oynadı İbiş?
O zaman ne karışıyorsun babam değilsen?
Oğlum bak herkes içinde burada olay çıkarma.
Ay baya baya kavga ediyorlar. <laughs> Ay çok şekerler ayol.
E, pardon, siz de mi robotsunuz?
Evet robotum, adım da Terminator. Demir iki buçuk lira atıyorsun, eğiliyorsun, ben hallediyorum gerisini.